Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan ve sevgilisi Ata Ayyıldız'dan yakında yeni projeleriyle ilgili müjdeli bir haber getirdim. Kızılcık Şerbeti'nin doğası Sıla Türkoğlu yakında sevgilisi Ata Ayyıldız'la muhteşem bir projeyle ilgili bir araya gelecekler. Yaz görüntüleriyle muhteşemliği olan bir görüntülü video rolik çeken ünlü isim sevgililer yakında yeni görüntülerini sosyal medya hesabından paylaşılacak. Evet arkadaşlar, yeni projenin eski veya yeni bir reklam ile işbirlikleri olacağını henüz tam olarak bilmediğim için olabilsin yeni bir reklam yüzü olsunlar. Yani eskilerden olmayabilir. İkili bir arada girdiği için yeni bir reklam olacağını haberleri de geldi. Sevgililerin bu arada söyleyeyim, aşkları tam gaz devam ediyor. Maşallahlar diyelim. Hayranı ve sevgilisi hayranı olarak sevgililerin bir arada olmasını ve bunun evliliğe doğru gitmesini sevenleri ve hayranı gibi ben de çok istiyorum. Evet, ailesiyle tanıştırdı ve hayranlarını hep söylüyor. Bizim aşkımız gerçek ve tam gaz devam ediyor. Biz bu aşkı dün bitirelim diye başlamadık tabii ki. Artık belli bir yaştayız ve bu yüzden kendi kararlarımızı kendimiz veriyoruz. Evet, böyle söyleyenlerden sonra tabii ki hayranları da mutlu oldu. Aşkın gerçek olduğuna inanmış oldular.